Ha, pardon kanka gel pardon. Sen işinden çıkıyor muydun öyle ya?
Evet, base atınca çıkıyorum.
Tamam pardon. Videomuzu başlatmışız zaten. Okey. Şimdi ben hızlı bir şekilde şunları keseyim. Tamam, ben çok rahat olacak bak.
Hayır peki niye tap mesela? Botta değil de tapta.
Bilmiyorum kanka. Yıllardır süre gelen bir serüvenmiş herhalde, anlamadım ama. Yarak kürek işler işte. Oo biz bunları delirtirim var ya ben bunu kanka. İzle. Öldü kanka. Nasıl duymadım. Eğim geldi. Ölmedi lan. Dur hemen geliyorum hemen.
Kanka.
3 saniye 3 saniye hemen geldim. Ölür diye daldım biliyor musun kanka, kusura bakma ya. Geldim söylüyorum. Kanka bana vurmaya çalışıyor bak. <laughs> Kanka 6 level olunca bunları delirtiriz bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bunlar niye böyle hızlı lan?
Bilmiyorum kanka ama çok hızlılar. Lan bu ne hasar kardeşim ya. Öldüm anasını satayım.
Kanka şeyim yok.
Böyle şapalığa vururum onların adını kanka.
Ben ne olmuş o? Ben nasıl aldım onu?
Benim hiç fikrim yok biliyor musun? Nasıl aldığın hakkında hiç fikrim yok kanka. Bana kalmadı ama. Dönelim mi? Ben de 1K gold oldu. Bir hemen dönelim gelelim ha.
Olur.
Bir şey yapmadan. Tribe girmeden. Hadi gel. Atla.
6 level olmayı bekleyelim kanka. 6 level olana kadar biraz safe oynayalım. Ben 6 level oldum. Hadi bakalım.
Ben de oldum.
Sen biraz bunları dur kanka. Çok güzel. Benim de yüküm gelsin. Öldüler oğlum bunlar. Şöyle vur lan şunların birine.
Bu çok uzak kalıyor.
<laughs> Flash'a bak. Kes lan Selo. Ne yapıyorsun?
Çünkü kesemiyorum.
<laughs>
Yapamıyorum. Testo Taylan yapamıyorum.
Dur tamam neyse sıkıntı yok kanka. Biz bunları çok rahat keseceğiz. İtemim bitti güzel.
Samira sende olaydı.
He?
Samira sende olaydı diyor.
Oo kanka sana bir şey diyeyim mi? Çok tatlı olurdu ama işte. Maalesef hayat şartları. Ama şu an daha güçlüyüz gel. Şu an acımam bunlara bu arada. Şu an felaket güçlüyüm.
Gitmiş bunlar buradan.
Üçlü bitti kanka. İstedikleri kadar gitsinler.
Çok hızlı ibne ya. Sürekli o şeyden basıyor hızdan.
Evet.
Baksana kanka öldü. <laughs> Oha bu slow ne kardeşim? Bu çocuklardaki.
Aa, ölmedi.
Şaka yapıyorsun ya.
Tamam.
Şimdi bizi bir daha gelmiş artist yapıyor bak. Can bas can bas can bas.
Kanka aa, yok yok yok.
Ya Zeno. Neyse güzel.
Girerken bastım. Bir tane hiti engelledim ama diğerine yok.
Tamam tamam. 2'de 2 aldık zaten. Güzel okey. Karabalta da bitti. Oo içinden geçeceğim ben şimdi bunlara, sen bekle. Eğleniyor mu?
Eğleniyorum. Bak gene beni unuttu ya.
Atla mı? Aa, pardon pardon. Gel. Karabaltam da bitti kanka, çok güçlüyüm şu an. <laughs> Ne yapıyor la bu? Bak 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 bak. Tamam bu da geldi, bu da geldi, bu da geldi.
Aldım onu.
Tamam ultim var. Ya ağzına tükürdüğümünü ya. Dalayım mı lan?
Kanka bana vuruyor. Kanka gelsene. Manyak mısın sen?
Kanka sen...
Öleceğim.
Kanka. Benim buradan acilen çıkmam lazım. Dur.
Ultim geliyor da.
Hayır.
Ağzına tüküreyim.
Stun yedim. Stun'dan çıkamıyoruz ki kanka. 3 ya bir kişi yetmedi, 3 kişi olmuşlar bir de ya. Neyse geliyorum hemen.
Açtım.
Hemen geliyorum kanka hemen. Kulemiz gitti güzel. Gel Sülo. Gel içime.
Aa hatırladım. Ha. Ne? Anneme verdiydim. Tamam al ablam al. Herkes bir tane alıyor zaten. Anneme vermiştim en son, geri almışım o zaman. Tamam ablam koy onu mu da takacaksın götüne şimdi?
Deli mi lan bunlar? Kanka.
Benden git koptu kanka benden oyun.
Nasıl?
Pingi görmüyor musun oğlum? Pingi gördün mü pingi?
Ya bana güvenme lan.
Sen benim pingi gördün mü az önce?
Görmedim.
Oğlum chat'e baksana.
Oo, 1300 oğlum.
Dalınca öyle ping çıktı kanka işte az önce. Gel hadi yanıma.
Doğunca geleceğim. Ya ben bunun derdine tüküreyim ya.
Öldüm kanka kaç. Z abi. Z'den nasıl kaçacaksın ki zaten? Mümkün değil kanka Z'den kaçaman ya. Fizz'in içine gir kanka. Çok güzel.
Benim ben
Şimdi onu da keseceğiz kanka. Sıkıntı yok. Onu da keseceğiz şimdi. Onu da keseceğiz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ölme lan geldim Selo.
aldık kanka, ben Samira'ylayım bak.
Adam midden itiyor kanka.
Samira'yı oraya götürüyorum.
Ulti kaç saniye? 6 saniye ulti lan. Çok iyi. Gel abi. <laughs> Nasıl ya?
Çok iyi de Beyze gidek la 3.5K param.
Oha anasını satayım. Ne yaptın? Hadi gidelim. Güzel.
Oh. Harcama bak.
Bir dakika. Bunu aldım. Bunu da aldım. Tamam. Geldim mi? İçimde misin? Gel.
Heh. Hadi lan.
Nereye gidelim? Tamam nereye? Şu mid'e gidelim dur. Bir tane şimdi yaldır yaldır gideriz.
Kanka Zeyt arkada.
Sıkıntı yok kanka. Önümüzde de bu mal var. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Gel gel.
Kanka çok hızlı o ya.
Bize de gidelim gel ya, boş ver. Zeri lezzet varmış arkada bak. Hadi gidelim.
Mal lan bu.
Mal hem de nasıl mal kanka.
Bitir abi. Vuruş hızına baksana deli gibi. Ya vurdum hasara bak Selo. Bak şimdi.
Kanka.
Oğlum birden 5 oldu bunlar kanka. Niye böyle oldu?
Ben taktırdım adama.
Samira penta attı. <laughs> Samira penta attı. <laughs> Güzel. Güzel güzel.
Daha ne yapalım?
Ha daha ne yapacaksın tabii canım. Adam penta.